Bu adam gerçekten yaratıcı. Sinemada aldığınızdan daha iyi olan patlamış mısır yapmanın basit bir yolu var. Bir tencereye bol miktarda yağ ekleyerek başlayın. Sonra bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin ekleyin. Tereyağının tamamen erimesini bekleyin ve hafifçe karıştırın. Ardından yaklaşık 10,5 oz dilimlenmiş sosis ekleyin ve güzelce kızarana kadar pişirin. Bu, patlamış mısıra zengin bir tat ve harika bir doku verir. Sosis kızardığında bir su bardağı patlamış mısır çekirdeği ekleyin ve çekirdeklerin tüm tadı emmesi için her şeyi iyice karıştırın. Tencereyi kapatın ve patlamış mısırın her zamanki gibi patlamasına izin verin. Patlama yavaşladığında ateşi kapatın. Patlamış mısırı büyük bir kaseye dökün ve tuzu yalnızca gerektiğinde ayarlayın. Tereyağı ve sosis zaten tuzluluk kattığı için bu patlamış mısır çıtır çıtır, lezzet dolu ve her durum için, hatta çocuk partileri için bile mükemmeldir. Sadece soğuk bir içecek ekleyin ve bu lezzetli, kolay ikramın tadını aileniz ve arkadaşlarınızla çıkarın.